Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere beğeneceğinizi düşündüğüm bir börek tarifiyle geldim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine iki adet yumurta, iki su bardağı süt, yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Bir su bardağından iki parmak eksik olsun. üç çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da kabartma tozu yeterli. Bunları şöyle güzelce bir karıştırıyoruz ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Bunun için ilk etapta üç su bardağı unu ekledim. Ardından yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurdum. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım. Ama lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun miktarı unun kalitesine göre değişiyor. En az bir su bardağı kadar oynama yapabilir. bir su bardağı az veya daha fazla un ilavesi yapabilirsiniz. Hamurum artık tamam. Tezgaha alıp biraz daha güzelce yoğuracağım. Özlü bir hamur olsun istiyorum. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde. Hamurumu güzelce yoğurdum. İlk etapta üç parçaya bölüyorum. Ardından her böldüğüm hamuru yedi bezeye bölüyorum. Toplamda yirmi bir adet beze yapıyorum. Lütfen, e, sütü ve unu eklediğiniz, sonra böreğin üzerine dökeceğimiz yağdır, sudur vesaire aynı ölçülü bardak olsun. iki yüz veya iki yüz elli milim bardak ile yapabilirsiniz ama unu ve, e, suyu aynı bardak ölçüsüyle eklemeye dikkat edin. Hazırlamış olduğum bezeleri un serpmiş olduğum tabağa alacağım ve on beş dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Bu dinlenme esnasında ben de iç harcını hazırlayacağım. Bu böreği yaparken peynirli yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ben lor peynir ve beyaz peynir karışımı kullandım. İşte çökelek tarzı bir peynir kullandım. Sizler de sevdiğiniz, lezzetini sevdiğiniz herhangi peynir çeşitleri ile yapabilirsiniz. Şimdi on beş dakika dinlendi. İç harcını da hazırlamıştım. Yavaş yavaş ha-, bezelerimi açmaya başladım. İlk etapta, e, pasta tabağı pardon servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ee, bir su bardağı kadar nişastanız olsa yeterli. Nişasta yardımıyla açıyoruz ve her bir bezenin üzerine nişasta serpiyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş her açtığımızı üzerine koyuyoruz. Bu şekilde yedi bezeyi üst üste koyarak açacağız. Her kata nişasta serpmeyi unutmayın. Bir su bardağı kadar nişasta yeterli geliyor. E, normalde buğday nişastası olsa daha güzel olur ama bende patates nişastası vardı, onu kullandım. Sizler de mısır, patates veya buğday, elinizde hangi nişasta varsa kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde yedi bezeyi açtım ve nişastaladım aralarını. Şimdi merdane yardımı ile büyüteceğim. İlk etapta şöyle kenarlarını bastırıyorum ki eşit miktarda bir açılım sağlayabilelim. Bu böreği yapmak için oklavaya ihtiyacınız yok. Sadece merdane ile halledebileceğiniz bir börek. Katları tek tek açılıyor. Yani yiyenler tek tek incecik e, yufkalar açtığınızı düşünecek. Şöyle bir ters çevirdim çünkü alttaki yufka beze her zaman çekiliyor. O yüzden siz de mutlaka şöyle bir ters çevirin, düzleyin ve ondan sonra tekrar devam edin açmaya. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde açılıyor. Açabildiğiniz kadar açalım. E, bu hamurun, bu böreğin ölçüsü normal standart ankastre mutfaklarının tepsisi için uygundur. Eğer küçük yuvarlak bir alüminyum tepside yapmak isterseniz bu hamurun e, yarısı, yarı ölçüsünde yo- yoğurmalısınız hamurunuzu. Üzerine şöyle bir tepsiye oturtuyorum ve tepsinin boyutunda hamuru kesiyorum. Tepsiyi yağladıktan sonra içerisine yerleştireceğim. Fazlalıkları tekrar bıçak yardımıyla kesmenizi tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğum iç harcın içerisine eşit miktarda dağıtıyorum. İnanın e, bu böreği bayram sabahında yaptım. Hamurunuz hazır olursa kenarda, zaten e, yani öyle mayalanma aşaması vesaire olmadığı için hemen dakikalar içinde hazırlayıp fırına atacağınız bir tarif, inanın.
Sizler de hemen kahvaltıya ne yapayım diye düşünürseniz veya işte aniden bir misafir geleceğinizi düşündüğünüz zaman bu el açması böreği dahi yapıp fırınlayabilirsiniz. Şimdi ikinci bezeyi, ikinci yedili bezeyi açıyorum. Tek tek aralarını nişastalayarak. Denemiş olduğunuz tarifleri Instagram'dan, e, hikayenizde beni etiketleyerek paylaşırsanız ben de sizi hikayeme konuk ediyorum, paylaşıyorum sizlere. Denemiş olduğunuz tarifleri bana gönderebilirsiniz. Evet, ikinci bezeyi de koydum. İkinci katı da peynir ile döşüyorum şöyle güzelce. Ve üçüncü yedili bezeyi de açtım ve en son katı artık kapatıyorum. Kenarlarını güzelce düzelttim. E, böreğimin üzerine yağı dökmeden önce şöyle güzelce bir dilimleyeceğim. yirmi adet, e, börek çıkıyor bu tepsiden. E, böreğimi yirmi eşit bezeye böleceğim. Dilediğiniz büyüklükte ve dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz aslında. elli gram tereyağını eritmeye bıraktım. Yarım su bardağından bir parmak fazla olacak şekilde sıvı yağına eritmiş olduğum elli gram tereyağını ekliyorum ve dilimlemiş olduğum böreğin üzerine dökeceğim. Fırınınızı mutlaka yüz seksen derecede ısıtın. Ee, ısınmamış fırına peynir şey böreğinizi sunarsanız ara katları güzel açılmayacaktır. O yüzden mutlaka ısınmış fırına sürmeliyiz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede olmalı. Sıvı yağını görüyorsunuz. Tereyağını da ekledim. Tereyağlı da bol sütlü olduğu için bu şekilde tek tek her bezenin, her dilimin üzerine yağı gezdiriyorum. Ben yufka açmam diyen herkes, mutfağa yeni giren herkes bu böreği yapabilecek. Üzerine döktüm ve gönderiyorum fırına. Böreğim pişerken üç su bardağı normal içme suyunu ekliyorum sürahime.
Böreğimiz tam kızarmadı. Böyle nar gibi kızarana kadar değil, bu şekilde hafif kızardıktan sonra fırından çıkartıyorum ve hazırlamış olduğum suyu üzerinden geçiriyorum ve tekrar fırına göndereceğim. Nar gibi kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra inanın hiçbir şekilde su kalmıyor. Suyunu çok güzel bir şekilde çekmiş oluyor ve güzelce kızarıyor. Evet, böreğim fırından çıktı. Suyunu çekene kadar ve nar gibi kızarana kadar böreği pişirdim. Toplamda pişme süresini soracaksınız ama inanın fırından fırına pişme süresi değişiyor. Bazı, benim önceki fırınım çok yavaş pişiriyordu. Bu normal pişiriyor. Bazı fırınlar, yani fırından fırına değişiyor arkadaşlar. Sadece gözünüz fırında olsun. Kızarmasını takip edin. Çok güzel, altı üstü şahane bir şekilde kızarıyor. Ben şimdi hemen dilimledim, sıcak sıcak kahvaltı masasına götüreceğim. Sizlere hemen sıcak sıcak içini gösteremedim. Soğuduktan sonra da ayrıntılı bir şekilde videonun ilerisinde iç katmanlarını gösteriyorum. Bu arada hazırladığınız iç harcının tuz oranına mutlaka bakın. Pe- bazı peynirler tuzsuz oluyor, bazı peynirler tuzlu. Tuzsuz olan iç harcınıza tuz eklemeyi unutmayın. Bakın altı çok güzel pişmiş. Su böreği lezzetinde. Bir de arkadaşlar bu böreği eğer böyle daha kıyır bir börek yemek isterseniz üzerine su dökmeden nar gibi kızarana kadar fırında tutup o şekilde de servis edebilirsiniz. Ama içi böyle e, su böreği kıvamında olsun isterseniz de benim yapmış olduğum gibi üzerine su döküyoruz. Yani bu böreği iki çeşitte yapabilirsiniz. Şimdi böreğim dinlendi, soğudu. Size iç katmanlarını göstermek istiyorum. Bakın sulu bir şekilde piştikten sonra da katmanları daha da bir belirginleşmişti. Ertesi güne kalırsa hemen ilk günden paketleyip buzluğa atabilirsiniz. Veya ertesi güne kaldığında tekrar kahvaltıya eklemek istediğinizde fırında veya tost makinesinde ısıtıp servis ederseniz ilk günkü gibi o lezzette yiyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.